Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir sürpriz dev yumurta dev yumurta içinde ne çıkacak ben de bilmiyorum. Çocukluğumdan kalan bir şey. Uf, bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyorum. Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. İçinde ne var acaba? Unuttum zaten ben bunun içinde ne olduğunu. Vay. Burada bir sürü Lego parçaları var. Lego parçaları falan var buralarda. Bu ne? Çift, çiftliğime hoş geldin falan mı yazıyor burada? İngilizcem daha iyi artık. Neyse dur, burada bir çiftçi var. Lazer ateşleyen kazması. Piyum piyum. <laughs> Allah'ım. Bu ne? Bu da bir Lego parçası. Peki bu ne? Yaptığım bir araba. Vay. Güzel araba olmuş yahu. Don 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 don. Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Do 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 da di di. Bu neyin parçası? Power Rangers'ın bir tane karakteri mi herhalde? Çok güzel. Yakından çok güzel görünüyor. Ay ya, çiftçiye bir sıkarım. Çiftçi nerede? Piyum piyum. Burada daha dolu dolu şeyler var. Çılgın hırsızdan birkaç tane şey de var. Bu ne? Emoji. Emoji adam. Aha. Ben sen. Dört kol. Allah. Güzel. Güzel. Ana. Ya yapma ya. Uf, bir keresinde hani ben Minecraft oyuncakta şu mavi top nerede diyordum ya. Sarı top kaybolmuş demiştim. Sarı top buradaymış. Ve üstüne mavi top da burada olabilir. Nasıl unutkanım işte. Unutkanlık bu işe yarıyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor unutkanlık. Aha. Minecraft'taki bir silahın parçası, yani bir silah. Minecraft'taki. Nasıl buraya koydum ben? Neden buraya koydum ki? Burada bir ağacımız var. Ne alaka, çiftçi ağacı. Ve evet. Bunun bir tanesini arkadaşıma vermiştim. Yeşili bende. Çok güzel, bakar mısın? Bunun bu ortadan koptu. Normalde sağlam bir tane vardı da onu arkadaşıma verdim. Aha, Yunus. Hamurlar için. Kalp. Hmm, bir tane çılgın hırsız karakteri. Bunun ismi ne? Köpek. Robot. Bu nasıl robot? Aa. Hmm. Yunus. Bu ne yahu? Bu çok güzelmiş. Vay. Evet, burada marka mıydı bu bir şey? Bir dakika. Dün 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 dün. Devam edelim. Bu nedir? Bir anahtar mıdır nedir? Burada Minecraft köpeği var. Minecraft köpeği nasıl köpek? O ateş topu. Wow. Ee, şapka mı? E, bu bir tane karakterin şapkası olmalı. Neyse. Abi bir dakika.
Böyle minyonumuz daha var. Hırsız minyon. Burada böyle minyon. Vrın. Şapkalı Gru'yu seviyorum. İsim. Gru'yu seviyorum yazıyor şapkasında herhalde. Minyon. Bu ne yahu? Burada bir inek, inek var burada. İnek memeleri. Hmm, burada bir zombi var. Burada bir kürek var. Kürek. Ne alaka? Çöp çatan. Bir tane daha Power Rangers karakteri olsa gerek bu. <laughs> Aha. Hmm, bu neymiş? Anam. Arkasına buraya bastırırsak beyin oluyor. Bir tarafınız beyninizi geçiyor. Ben bir şey fark ettim. Ama da çok olmuyor bakın. Bunun pili bitmiş. Onların içinde pil mi var? Cam. Lego parçalarımızdan devam ediyoruz galiba. Bir tane daha Lego parçası. Ku. Ku muydu? Hiç bilgim yok ki. Lego parçası. Lego parçası. Lego. Aa ne? Buraya olur diye düşünmüştüm bu arabaya. Yok, olmuyor. Tekerlek. Benim çılgın hırsızdaki guru. Vay. Ya bunun ne alaka? Bu mu yani? Bu ne? Hmm, zırhlı bir minyon. Zırhlı. Aynen diyor. Aynen aynen. Aa, siz ikiz misiniz yahu? Tek gözlü. Tek gözlü. İkisi de bu işareti yapıyor. Ayakları desek eşleşiyor. Siz ikiz misiniz yahu? No. Aa ne? Size bir şey diyeceğim. Bunun burada ne işi var acaba? Satranç parçası ne işi var burada ya? Uzaya uçuyoruz. Hmm, uzaya uçuyoruz. Uçaya, uça. İşte aradığımız kan bu. Ben sen, ben sen, ben sen, ben sen. Anam. Ağaca yapışmış bir kola. Ne tembel bir kolasın. Ne alaka? Hadi denize dalalım. Ana. Bu ne? Ha. Ateş topunun kaykayı mı var? Dın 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 dın. Sıradaki de Ben Ten'in kaykayı. Bence bunlar kaykay değil, bunların durduğu yer. Ne kadar zekiyim. Pikachu. Nasıl? Zekamı burada gösterdim. Daha Pikachu'nun ne olduğunu bilmiyorum. Hmm. İzliyor. Aslında Pikachu Dedektif Pikachu izlemiştim. Neyse bu ne? He. Hey. Nanay. Dalis. Lego parçası. Lego parçası. Lego parçası. Lego parçalarında bir gün. İki tane daha Lego parçası. O, o Lego parçasıydı, parçası mıydı acaba? Lego parçası. Lego parçaları. Lego. Lego. Ana. Şapka. Ben bir polisim. Tık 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 tık. Sana ceza keseceğim. Tık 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 tık.
Tık tık tık. Hey, buradaki o yığınlar da ne böyle? John yine mahvetmişsin ortalığı. John kim be? <gasps> Burada biri bana bakıyor. Aa! Dın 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 dın. Bu ne? Ne ne? Bu ne? Aha. Yes. Galiba burasıyla bir şeyler yazıyoruz. Ama yazılmıyor. Vıcıp. Mayın tarlasında patates. Yine kaykay. Ya, ya kaç kere söyleyeceğim, bunlara kaykay değil ya. Karakterlerin durduğu yer. Sanki kendim çok zekiymişim gibi. Kaykay. Mayın tarlasında. Püf. Mayın tarlasında. Ve sonuncularımız neymiş? Hepsi de Lego parçası. Evet, bir kutu açtık ve büyük kutudan hiçbir şey çıkmadı. Bir dahaki bölüm, bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bombamız oradan selamlarını yolluyor. Bombamın gerçek ismi neydi? Bombamın gerçek ismi Fluffy'ydi. Neyse. Bay bay. Mayın tarlasında.